Şimdi arkadaşlar 4 Mart 2025 tarihindeyiz. İkinci kez bu videoyu değişik bir yolla çözeceğiz. İlk video bayağı uğraştırmıştı bize. Bakalım bu çözümlemeyi nasıl bulacaksınız? Ben bu çözümlemeyi şahsıma özel olarak düşünüyorum. Türkiye'deki matematikçi arkadaşların YouTube üzerinden görmedim. Yurt dışında da görmedim. Videonun sonuna doğru ben kendi düşünce tarzımda bir çözümleme yapacağım. Bakalım nasıl bulacaksınız. Şimdi öncelikle bu integralde hangi yöntemi zorluyoruz? UDV. Evet, şu kısma, şuna arkadaşlar dV dersem şu kısım U oluyor. Hani laptü, matematikçiler şunu laptü diyor. O zaman V ne olur? V ne olur? V'de eksi 1 bölü x olur. X'leri eksi 1, eksi 1 öne gelir. Burası artı yapar. 1 bölü x kare yapar. Burada U'muz buysa bize ne lazım? Du lazım olacak. Du'yu bulalım. İçinin türevi 4x küp bölü kendisi. X üzeri 4 artı 1. Şimdi bunları yerine koyalım. Öncelikle U çarpı V. Eksi 1 bölü x çarpı 4x küp bölü x üzeri 4 artı 1 yazdık. Eksi, formülden gelen eksi, integral yine sıfırdan sonsuza v du eksi 1 bölü x çarpı 4x küp bölü x üzeri 4 artı 1 dx'imiz de var. Tabii öncelikle şurayı bir halledelim. Burada güzel bir matematiksel yaklaşım yapıyoruz. Şimdi benim düşünce tarzım ben size söyleyeyim. Şimdi sadeleştirmelerimiz var. Şu x 1'e gitsin x kare oldu. Yukarısı x kare olsun. Şimdi arkadaşlar önce üst sınırı sonsuzu koyarsak, sonsuzu koyduğumuzda ne oluyor? Alt taraf daha büyük bir sonsuz kuvveti var değil mi? Bak alt tarafa bakıyorsun. Yani yalnız özür dilerim. Videonun başında hemen hatayı yaptık. Öbür türlü çok basit olur. Şimdi V yerine eksi 1 bölü x koyduk ama U yerine tuttuk. DU'yu koyduk. U burada. Ln x üzeri 4 artı 1 eksi formülden geliyor. Şimdi sınırları şu, evet burada önemli bir yorumlama var. Sıfırdan sonsuza. Şimdi öncelikle sonsuz koyarsam bak payda 1 bölü sonsuzdan bunu sıfıra götürür.
Hocam ln de sonsuz. Ln sonsuzla sonsuz düşünün. Bu direkt kendisi. Ln ise daha preslenmiş. Üstel ifadeyi öne doğru düşürüyorsun. Yani şöyle sayı doğrusu gibi düşünün. Şurası 0. Burası sonsuz. Öteki direkt sonsuza gidiyor. Sen ln'le gidiyorsun. Bir kademe hep geride kalarak gidiyorsun. Tamam, sen de sonsuza gidiyorsun ama bunun kadar hızlı gitmiyorsun. Dolayısıyla sonsuz koyduğumuzda bunun limit durumundan ne diyoruz biz buna? 0 diyoruz. Şimdi aynı mantıkla bu kez 0 koyalım. 0 koyalım. X yerine alt sınır olan 0 koyuyorsun. Hocam 1 bölü 0, 1 bölü 0 tamam. Sonsuza dolayısıyla eksi sonsuz, sonsuza gidiyor. 1 bölü 0 böyle sonsuza gidiyor. Ln'li ifadeye gelince sonsuz üzeri ne koyduk? Bir dakika kafam karıştı. 0, 0. Sonsuz değil, 0 koyuyoruz. Alt sınır 0. 0 üzeri 4 artı 1. Şimdi bakın bunun sonsuza gidişi 1 bölü x mertebesinde sonsuza gidiyor. Bu ise sıfıra, yani ln 1'e gidişi çok daha hızlı gidiyor. Dolayısıyla hani bir fizikteki ivme gibi düşünün. Sonsuz koyduğumuzda bunun çok hızlı sonsuza gitmesinden dolayı, yüksek ivmeyle gitmesinden dolayı bu terimin katkısı bunu eziyor. Burayı sıfırlıyor. Sıfır koyduğumuzda da tam tersi oluyor. Buradaki ln'in, çünkü bu istikamette presledim. Bak ln'i bu tarafa doğru sıfıra iyice, yani sıfıra gidiyordu, bir de ln'li sıfıra gidiyor. İyice sıfıra doğru gidiyor. Dolayısıyla her zaman bunun sıfıra yaklaşması bunun önünde yer alıyor. Dolayısıyla bu terim sıfırlıyor. Yani matematiksel olarak limitler, durumlar aynı mantığa da gidiyor diye düşünüyorum ama ben fizik olarak ivmesel diye düşündüğümde şu terimi kaldıralım. Burası artık sıfıra gitti. Şu eksiyle şu eksiyle birbirini götürüp artı yapsın. Senin artık integralin bu. Hatta bunu da şöyle yapalım. Şu x'i sadeleştir. Efendime söyleyeyim. Senin şurası ne oldu? Kare oldu. Senin sorun bu. Şöyle güzelleştirmek için şurayı tekrar yazalım. Sıfırdan sonsuza 4 dışarıda x kare dx bölü x üzeri 4 artı 1'in cevabı neyse bu integralin cevabı da odur. Şimdi burayı kaldır. Buralarla bir işimiz olacak mı? Yerine koyacağız. Hayır, koymayacağız. Kaldır. Burayı da kaldıralım. Hatta sorumuzu yukarı yazabilirmişiz. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Hemen polinom ifadeyi gördüm ben. Şöyle diyorum. A bölü x kare artı i artı b bölü x kare eksi i. Payda eşitlerken ne yapıyorsun? X kare eksi i ile x kare artı i'yi yapıyorsun. Dolayısıyla burası ne oluyor? Ax kare eksi ai Artı bx kare artı bi. Şimdi a artı b yani x kareleri terimlerin toplamı nedir? 1. 4'ü görmüyor. 4 dışarıda. 1. Öte taraftan katsayı ne? Yok. Dolayısıyla bi eksi ai 0. Dolayısıyla b eksi a eşittir 0. Bunu da görüyoruz. Bu da nedir? A, B eşit 1 bölü 2 durumunda. Demek ki ben artık bu integrali parçalayacağım. AB 1 bölü 2 diye tespiti yaptıktan sonra şuraya şöyle yazıyorum. 4 vardı. 1 bölü 2'leri de dışarı çıkıyor. 4 dursun. Peki eşittir. 4 vardı. İki parça integralim olacak. Onlardan da 1 bölü 2 gelecek. Onu dışarı attım. İntegral dx bölü x kare artı i aralarında eksi yoktu. Artı integral dx bölü x kare eksi i. Bir de videomu kontrol etmek istiyorum. Çekimde miyiz? Boşa mı anlatıyoruz? Kime anlatıyoruz? Evet. Şimdi şurada artık 2 oldu ve burayı kaldırayım. Burayla işim bitti. Ama parçalamanın güzelliği var. Şimdi burada bizim farkımız gelecek. Tepede önde bir 2 var. Sonra unutuyorum ben bu 2'yi. Şuraya koyayım ben. Şimdi buna ben 1 diyorum. 1 numaralı integral. Buna 2 numaralı integral diyorum. 1 numaralı integral çözüyorum. 1 numaralı integral çözümü x eşittir kök i tanjant t dönüşümü yaparsam dx eşittir kök i parantezinde 1 artı tanjant kare t dt. Bunları yerine yazarsam 1 numaradayız. 1'i yapıyoruz. Bir de bunu yerine yazarsam ne olur? Dx gördüğüm yere kök i tanjant t. Ne dx gördüğüm yere onu yazmayacağım. Tanjant kare. Şöyle. İntegral 1 numaralı integral. Dx gördüğüm yere şunu. 1 artı tanjant kare t dt bölü x kare. X kare gördüğüm yere i parantezinde aynı 1 artı tanjant kare t geliyor. Bunlar sadeleşiyor. 1 bölü kök i. Şu gidiyor. Şurada kök i var. Ark tanjant t çıkıyor. Şimdi 1 bölü kök i t. 1 bölü kök i t gördüğüm yere ne yazıyorum? Ark tanjant neredeydi o? Şu. T x bölü i. X bölü kök i. Tamam. Şimdi burada sınırları koyalım. Sıfırdan sonsuza. Şimdi köklü ifade şöyle. Şu terim sonsuz koyduğumda pi bölü 2'ye gidiyor. Sıfır koyduğumda ark tanjant 0, tanjant 0 zaten sıfıra gidiyor. Dolayısıyla burada sadece pi bölü 2 katkısı geliyor. Şu ifadeden bana pi bölü 2 geliyor.
O zaman ne oldu? 1 numaralı integralimin çözümü 2 hariç, şunu yerine yazalım direkt. Şurada yerimiz var. Pi bölü 2 1 bölü kök i. Tamam. Bu. 2 numaralı integral aynı şeyle. Burada bir maymunluk yapıyoruz. Buna benzeteceğim. Yani öbür türlü çözülebilir ama hani benim şöyle diyorum ben. Şunu şöyle yazıyorum. Artı eksi i. Şimdi tanjant dönüşümü yaptığımda aynı şekilde x eşittir kök içerisinde eksi i, eksi i tanjant t dönüşümü yapıyorum. Dolayısıyla yeni dx'imde bir tek kök içindeki i'nin negativitesinden geliyor. 1 bölü tan kare t dt aynı şekilde. 2 numaralı integrali yerine yazarsam şimdi eksi kök i 1 artı tanjant kare t dt bölü aşağısı eksi böyle kök i aynı ifade. Bunlar gitti. Bu gitti. Burada bir köklü ifade kaldı. O zaman aynı mantıklı hocam 1 bölü eksi kök i şöyle kök içerisinde ark tanjant x bölü eksi kök i. Şimdi sınırların yerine koyduğumuzda yine bir şey değişmez. Sonsuz koyarsam pi bölü 2, 0 koyarsam 0. Dolayısıyla buradan da gelecek olan ifade yine pi bölü 2. O zaman 2 numara integral pi bölü 2 1 bölü kök içerisinde eksi i oldu. Evet, silelim. Burayı da inşallah hata bir yerde ben şimdi iki hatası yapabilirim diye şey yapıyorum ama insanlara video çekiminde tek olunca bir kameranın arkasında da kimse yok. Çekiyor mu, çekmiyor mu, kapattı mı, şarjı bitti mi hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden şurayı sildim, burayı sildim. Şimdi gelelim şuraya. Bu integrali o zaman bir 2 ile çarparsan sen de pi parantezinde pi parantezini aldığımda 2 ile çarptığımda pi bölü 2 sonsuza doğru ya, pi bölü 2 pi bölü 4 başka bir sorudan aklıma takıldı. 2 ile çarptığımda alttaki ikiler gider. Burada 1 bölü kök i var. Artı 1 bölü eksi i var. Şu ifadeye bakacağız. Bu ifade ne hocam? Ha, şundan da gidebiliyorsun. Ben ondan da gittim ama notlarımda gösterebilir miyim? Bilmiyorum. Şu e üzeri i pi vardı. Eksi 1'di. Sonra i'ye götürmek için ne yaptık biz bunu? Kökledik. O zaman burası ne oldu? Eksi pi bölü 2. O zaman ne oldu? İ oldu. Bir daha yaparsan kök i falan gidiyorsan bak gerek yok. Ona da gerek yok. Şöyle bir güzellik olacak.
Ben şöyle bir şey yapacağım. Pi'yi boş ver. Şunun ne eşit olduğuna, bunun ne eşit olduğunu arıyoruz. Bu ne? Parantez içine. O zaman bir karesini kaldıralım. Parantez içi şimdilik alfa diyelim. O zaman alfa kare. Parantezin karesini kaldırdım. Kökü kaldırır. Birincinin karesi 1 bölü i. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı. 2 kat çarpı 1 bölü tek kökle yazabilirim. Tek kökle değil mi? İ çarpı eksi i. Yanlış bir şey yazıyor muyum? Yok. İkincinin karesi kökü kaldırır. Eksi 1 bölü şu aslında artı eksi 1 bölü i olur. Gördün mü bu? Ne yapar bunlar? Birbirini götürür. Şunlar gitti. 1 bölü artı ile 1 bölü eksi birbirini götürdü. Ne kaldı alfa karende? Alfa kare. <clears throat> Alfa kare eşittir. 2 bölü i kare eksi 1. Eksi de bu artı 1. O zaman kök 1 oldu. O da 2 oldu. Alfa kare 2 ise alfası kök 2'dir. Senin bu integralin sonucu eşittir kök 2 pi olarak çıktı. Şu şekilde i'yle ayırmak, şunları i'ye ayırmak, sonra i'ye ayırdıktan sonra ikisini de tanjant dönüşümüne götürüp bu şekilde i'yi eksi i'yi de artı i'ymiş gibi muamele yapıp en nihayetinde böyle bir çözümlemeyi, ya aklın yolu bir ama bizim matematikçi arkadaşların kanallarında görmedim. Umarım size güzel bir katkı sağlamıştır. Ben ne yaptığımı biliyorum, ne kadar iyi iş yaptığımı, ne kadar kaliteli iş yaptığımı biliyorum. Yani dediğim gibi bizim seviyemiz, hitap ettiğimiz kesim binde bir. Yani bir adam bir video koyup 1 milyon izleniyorsa bizim en iyi ihtimalde izleneceğimiz rakam binli rakamlardır. Ama bizimkisi ömürde de sınırlı değil yani. Hem ülke, bu yani bu anlatımı bir Çinli de anlar, efendime söyleyeyim, uzaylı da anlar. Lafı uzatıyoruz ama herkese başarılar diliyorum.